Tarih sadece geçmişin hikayesi değil, bugüne ışık tutan bir aynadır. Bugün sizlere tarihin dönüm noktalarından birini anlatacağım. Persler ile Yunan şehir devletlerinin, özellikle de Sparta'nın mücadelesi. Bu sadece bir savaş hikayesi değil, inancın, özgürlüğün ve cesaretin destanıdır. Milattan önce 5. yüzyılda Pers İmparatorluğu dönemin süper gücüydü. Doğuda Hindistan'dan batıda Anadolu'ya, güneyde Mısır'dan kuzeyde Orta Asya'ya kadar uzanan devasa bir imparatorluk. Ama unutmayın, küçük görülen bir kıvılcım koca ormanları yakabilir. Yunan dünyası birbirinden bağımsız şehir devletlerinden oluşuyordu. Atina sanatın ve demokrasinin beşiğiydi. Sparta ise disiplinin, askeri gücün ve cesaretin sembolüydü. Sparta'da erkek çocuklar daha 7 yaşında ailelerinden alınır, askeri eğitimle büyütülürdü. Onların düsturu şuydu: kalkanla dönmek ya da kalkanın üzerinde dönmek. Yani ya zaferle dönmek ya da savaş meydanında can vermek. Kral Xerxes'in başında olduğu Pers ordusu Yunan topraklarına girdiğinde tarih sahnesine unutulmaz bir an yazıldı. Thermopylae geçidi. Burada Sparta kralı Leonidas önderliğinde sadece 300 Spartalı ve yanlarında birkaç bin Yunan müttefiki yüz binlerce Pers askerine karşı durdu. Leonidas'ın sözü hala kulaklarda. Burada düşmana karşı sonuna kadar duracağız. Ve öyle de oldu. Günlerce dar bir geçitte Pers ordusunu durdurdular. Sonunda birer birer düşerken özgürlüğün ateşini tüm Yunanistan'a yaydılar. Thermopylae'de Spartalılar yenildi ama bir gerçeği tüm dünyaya haykırdılar. Bir milletin gerçek gücü asker sayısıyla değil, inancı ve özgürlüğe olan bağlılığıyla ölçülür. Kısa süre sonra Atina donanması Perslere büyük bir darbe indirdi. Salamis Deniz Savaşı'nda strateji ve cesaret Pers ordusunu bozguna uğrattı. Ardından Plataia Muharebesi geldi. İşte burada Spartalıların öncülüğünde Yunan birlikleri Pers ordusunu tamamen geri püskürttü. Böylece Persler Yunan topraklarından çekilmek zorunda kaldı ve dünya tarihine kazınan şu gerçek ortaya çıktı. Özgürlük için savaşan azınlık, zalimliğin ordularını yenebilir. Cesur bir milletin kalbi en büyük imparatorluktan daha güçlüdür. Kalkanını kaybet ama onurunu asla. Zafer, korkusuzların mirasıdır. Spartalıların ve Yunanların bu destansı mücadelesi bugün hala özgürlüğün, cesaretin ve dayanışmanın sembolü olarak hatırlanmaktadır. Eğer bu yolculuğu beğendiyseniz, tarihin unutulmaz sayfalarında birlikte gezinmeye devam etmek için Tarihname kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü tarihi bilmeyen geleceğini